Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi, uyandım ve denemeye gidiyorum. O yüzden şimdi böyle üstüme spor, biraz <laughs> karışık şeyler giyindim. Böyle baktım saatimize. Bir evden çıkmama 20 dakika var. Ben de dedim biraz şöyle oturayım. Ve ev o kadar güzel bir güneş ışığı da vuruyor ki böyle hoşuma da gitti. Şimdi böyle oturuyorum. 20 dakikada ne yapsam bilmiyorum ama belki bir şeyler izlerim biraz. Arada böyle okula gitmeden önce bir 10 dakika falan izliyorum vaktim olduğu için. Böyle denememiz var. Denemeden sonra da ben dışarıda zaten işim var. Böyle bugün birlikteyiz. 2 haftadır video çekmiyorum ve çok özledim. Bir böyle elime aldığımda zaten kamera gerisi geldiği için hemen kameramı açtım. Çok yoğun olduğumuz için yani okula alışma süreci biraz uzun sürdü. O yüzden video çekemedim. Çünkü çok yoğun başladık. Böyle şimdi biraz daha düzen oturduğu için en azından dedim artık videolara geri dönebilirim. Böyle çok küçücük bir araydı zaten. Böylelikle hemen kamerayı açtım. Okuldan çıktım. Şimdi kahve içmeye geldik. Tamam. Ben bir sütlü filtre kahve alayım.
Hangi boy olsun?
Efendim?
Hangi boy olsun?
Kupada alabilir miyim?
Tabii.
Şimdi arabaya geçtim. Çok güzel oturdum. Kahve içtik. Güzel geçti. Birazdan Recep'i arayayım. Çünkü temizlemeye montlarımı vermiştim. O yüzden de montlarımı almaya gideceğiz. Teslim alacaktık. Şimdi Recep'i arayayım. Aşağı insin, onu alayım. Sonra da kuru temizlemeye gidelim. Şimdi eve geçiyorum. Müziğimizi açalım.
Şimdi otoparktan eve çıkacağım. Daha kahvaltı yapmadım. Belki bir şeyler atıştırırım. Bir Nesfit yemiştim. Kahvede içince insan kesildiği için hiç acıkmadım. Şimdi eve geldim. Bir şeyler atıştıracağım ama ne atıştırsam. Burada poğaçayla börek var dün akşamdan. Bunun yanına aslında çay mı içsem? Uf, canım çay istedi. Hemen bir tane su koyayım. Tamam. Zaten çay varmış. Recep demlemiş taze. Bu çok iyi <laughs> oldu. Şimdi ne yapalım? Benim en sevdiğim, çok severim fellah köftesi. Sabahki izlediğim filme devam edeceğim. Daha doğrusu diziye. Bakalım.
다 잡아먹을까? 돈만 원에 퉁쳐보자고. 나는
Tekrardan evden bir çıkış yapıyoruz. Aa Recep, sen bugün ilk kez kameradasın hayatım.
Ne yapıyor? Bu asansörde ilk defa çekiyorsun değil mi?
Aa, evet aynen. <laughs> Kuru temizlemeye gidiyoruz.
Onlar da aramadı.
Cumartesi demiş.
Arayacaklar mıydı acaba? Ne bileyim, telefon numaramı aldılar ya.
Yok ben.
Hazır diye ararlar mıydı?
Zaten işlerimiz var ya, onları da hallederiz. Böyle kış gelmeden hazır dedim, hemen verelim de onun da sıkıntısı gitsin. Çünkü havalar soğumaya başladı. Biz artık giyeriz. Yani gerçi sadece benimkiler verildi ama <laughs> Recep'inkini zaten yaza girmeden vermiştik.
Ben hazır bekliyorum.
Evet, o hazır.
Yanında birisi çekili miydi?
Değildi.
Ha, iyi.
Sabah arabanın yanı boştu. Ama karşıda araba vardı ben park ederken. Eve gelmişken dedim direkt oturmadan makyajımı çıkartayım dedim. Böyle hafif yapmıştım zaten de güneş kremi olduğu için her gün zaten çıkartıyorum. Böyle hemen böyle hızlı bir cilt bakımı yapacağız. Artık sonra da dinlenme moduna geçeceğiz. Hani Netflix'ten muhtemelen bir şeyler izleriz. Böyle kahve falan da içtiğimiz için kahve içmeyiz diye düşünüyorum. Şimdi önce temizleme jelimizi alalım.
Cilt bakımımı da yaptım. Bence gayet güzel oldu. Böyle ışıl ışıl oldu diye düşünüyorum. Hem de içim rahatladı. Biraz başım ağrıyor. Umarım geçer. Çünkü şu an böyle başım ağrımadan bir keyif yapmak istiyorum. Şimdi ne yapsak acaba? Bir meyve yeriz belki, bilmiyorum. Şimdi bir mutfağa gidip bakayım, bir de Recep'e bakayım. Ona sorayım, ona göre ya meyve hazırlarım ya bir şey hazırlamam. Öyle. Aslında canım dondurma istiyor ama biraz böyle boğazım mırın kırın. O yüzden yersem boğazım kötü olabilir. O yüzden yemeyeceğim. Böyle. Şimdi içeri geçelim o zaman. Cilt bakımımız bitti. Aşkım.
Yavrum.
Nasıl olmuş cilt bakımım? Parıldıyor muyum?
Kız ay gibisin resmen.
<laughs> Netflix'ten bir şeyler izleyelim.
Kızılcık şerbeti.
O yarın sabah. Şu an hiç böyle kaos izleyecek halim yok. Yorgun hissediyorum kendimi.
Okito bebito.
Tamam, şimdi bir ben bakayım ne yiyebiliriz. Daha doğrusu meyve olabilir.
Bir şey içmeyelim mi?
Bir şey mi? Soğuk mu bir şey içelim?
Yok canım, ne soğuğu, üşüyorum ben.
Sıcak ne içeceğiz?
Bilmiyorum ki işte.
Ama benim yapasım yok, sen yap.
Boş ver o zaman yarın yeriz.
Kendi yapacağı için hemen vazgeçti. Tamam hadi bakalım. Sen hazırla filmi. O zaman ben bir şeyler izleyeyim. Şimdilik iyi geceler diyeyim. O zaman yarın görüşürüz. İyi geceler. Herkese günaydın. Biz uyandık. Bugün günlerden pazar. Ve hazırlanırken aslında çekmek istiyordum. Çekemedim çünkü dün kamerayı şarj etmeyi unutmuşum. O yüzden de hızlıca dedim ki şarjı takayım.
Aferin sana.
O yüzden yetişmedim. Hazırlandık. Normal bir pazar kombini yaptık zaten. Salaş, rahat, böyle. Şimdi nereye gidiyoruz? Kahvaltıya gidiyoruz.
Yap baby.
<laughs> Evet, pazar kahvaltısına gidiyoruz. Yani normal, güzel, keyifli, bol bol dinlenmeli bir pazar geçirmeyi temenni <laughs> ediyoruz. İnşallah güzel bir pazar geçiririz. Bu şekilde hazırız. Şimdi artık birazdan evden çıkacağız. Zaten hiç yüzüme de bir şey sürmek istemedim. Yani hafta içerisinde sürekli makyaj yaptığımız için orada ama kötü çıkıyorsun ve sonra diyeceksin ki beni yarım çekmişsin.
Yani pazartesi. Ha. Evet.
Evet.
Orada şey yaptığın şey yapmamıştım.
Evet. Böyle hazırız. Şimdi birazdan çıkarız. Aşkım saatimi getirir misin şarjdan? Sağda.
Yani böyle dün de birlikteydik, bugün de birlikteyiz. Çekebildiğim kadar her şeyi çekmek istiyorum. Sonra da editleyip sizlere videoyu ulaştırmak istiyorum. İnşallah bu hafta içerisinde, yani yok aşkım şunu, şey yapıp videoyu editleyip inşallah değil mi? Salı günü
İnşallah hocam inşallah.
yüklemem lazım. Çünkü iki haftadır video yükleyemedim.
Neden salı?
Ama yeni değil, geri geldik.
<laughs>
<laughs> O zaman hadi kahvaltıda görüşürüz.
İçeride mi dışarıda mı?
İyi, var mı yerin? Ha iyi. 6 kişi.
İçeride mi yeseydik ya?
İçeriden buldum.
Dışarıda mı içeride?
Her şeyi sıcacık yedik iftarda. İlk çorbamız geldi. Çorbam bitti. Adam o kadar hızlı çalışıyor ki hemen önüne yemeğini koydu sıcak. Her şey güzel.
Biz orada nerede yedik?
Bilmiyorum, adını hatırlamıyorum ama bir sahilde bir yerdeydi.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Dedik ki dışarıda da kahvemizi içelim. O yüzden dışarı çıkıyoruz bahçe kısmına. Böyle çok güzeldi. Kahvaltı çok lezzetliydi. Çok beğendik. Zaten önce gözümüz doydu. Sonra karnımız doydu. Böyle şimdi oraya geçiyoruz. Kahve söyleyeceğiz. Türk kahvesi içelim dedik. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Biz oradan sonra Silivri'ye gittik ama Silivri'de çok çektiğim için dedim bu sefer çekmeyeyim. O yüzden de Silivri'de Rossmann'a uğradık. Aldıklarımı size göstermek istedim. İlk olarak bu poşetten başlayayım. Bunu aldım. Bu kireç çözücü. Bu özellikle duşakabin için aldım ben bunu. Sonra da böyle tuvalet ve banyo için böyle bir tane de bundan aldım. Bu da benim sürekli kullandığım, şöyle deterjanla koyuyorum ya da çamaşır makinesinin içine koyuyorum çamaşırlarla birlikte. Çok bir tane de böyle yine bu klozet için, özellikle tuvalet için.
Bu renk ayırıcı mendiller. Sürekli kullandığım, bitmeye yakın olan mendilim ve o çok da uzun gidiyor. Genelde ben yani hani iki çamaşırdan birine bunu kullanıyorum. Ya da yeni bir ürün aldığımda hani solar mı solmaz mı diye bilemediğim için o zaman da kullanıyorum. Çok çok memnunum. Böyle bunun X-Large boyunu aldım bu sefer. Daha uzun gider diye düşündüm. Dur. Balkonda bir tane böyle mumluğum var. Onun içine koymak için böyle bir tane de mum aldım. Düz mum. Sonra bir tane böyle işte Hindistan cevizi, ananaslı vücut spreyi aldım. Böyle duştan sonra ya da normal evde ben böyle sıkmayı çok seviyorum. Oh, yani yürüyen ananas gibi kokuyorsunuz. Bir böyle deodorant aldım. İşte bunu evde kullanmak için aldım. Markası böyle. Dışarı için zaten Yves Rocher kullanıyorum. Böyle. Bunun dışı da çok tatlı değil mi? Çok beğendim. Çok güzel bence. Böyle leke çıkarıcı yine bu markadan yıkama öncesi sprey aldım. Hani leke olan bir kıyafeti beyazlı renkli fark etmiyor. Bunu sıkıyorsunuz ve leke çıkıyor. Bunu bir deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Bir tane de bundan aldım. Temizlik alışverişi sadece bir bu ve deodorant yani. Hani gerçi bir de mum aldım. Onlardan farklı da. Böyle temizlik alışverişi yaptım. Zaten uzun süredir aklımda olan bir alışverişti. Hemen ilk şeyde de fırsatta da bunları hallettik. Güzel oldu, iyi oldu. Ne yapıyorsun hayatım?
Şimdi kaşlarımı yakacağım böyle yaparken.
<laughs> Evet.
Efendim hayatım.
Neredesin aşkım?
Neredeyim? Şimdi şeyden dönüyorum. Işıklardan dönüyorum.
Hı, tamam.
Jandarmanın oradayım.
Tamam canım, hadi bay bay.
Hadi bay bay. Gizem'i okuldan almaya geldim. O sırada bekleyen Gizem.
Nasıl mutlu? Nasıl mutlu?
Benim mutluluğum.
Ben de onu diyordum. Nasıl mutlu? Nasıl mutlu kız? Niye bu kadar mutlusun?
Bilmiyorum. Selam. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Gördüğünüz üzere geldim. Şimdi evet, Recep okuldan aldı beni.
Çocuğu okuldan aldım.
Şimdi gidiyoruz.
Ama bu ne kalabalık. Siz her gün böyle mi çıkıyorsunuz?
Evet. O yüzden geç kalıyorum işte. Hani diyorsun ya neden geç kalıyorsun diye.
Ama çok...
Şunu elime alayım.
Ney? Hadi söyle bakayım.
Ben hep öyle söylüyorum değil mi?
Bas da bir geberteyim seni.
<laughs> Bas da bir geberteyim seni. <laughs>
Bu yolda söz verdik, pes etmek yakışmaz aşkımıza. İsteme hadi al beni yine kendine gitme, tut ellerimi sayalım yine günleri.
Abo? <laughs> Karım araba sürerken ben.
Arkadaşlar eve geldik. Biraz dinlendim. Şimdi de böyle bir kahve yaptım. Kahve içip dinlenmek istiyorum. Birlikte birkaç gün geçirdik. Videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz videoyu. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz benim için çok kıymetli. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.